Bu sebeple kardeşlerim, hiç kimse imanını, çoluk çocuğunun imanını garanti görmesin. seksen yaşında karı koca, sor bakalım, boşanma tehlikeniz var mı? otuz senedir, altmış senedir evlisiniz. Yok canım, bu yaştan sonra boşanılır mı? Diyen var mı? seksen senelik evli de olsan boşanma riski herkes için var. Niye imandan çıkma riski herkes için devam etmiyor o zaman? Çünkü iman elde keklik. Karın, kocan elde keklik değil. Ama iman keklik. O, o ona bir şey olmaz. Yanılgımız burada zaten. Vesvese de yanlış. Gitti iman, kaldık imansız sözü de yanlış. Gitmez bir yere sözü de yanlış. Tabi'i büyüklerinden İbn-i Ebi Muleyke isimli zat hicretin yüz on yedinci yılında vefat etmiş. Demek ki bizden tam bin üç yüz yirmi sene önce, bin üç yüz yirmi sene önce yaşamış tabi alimi diyor ki, otuz sahabi görmek bana nasip oldu diyor. Müslim'de hadisi şerif. otuz sahabi gördüm. Hepsi münafık olarak ölmek diye bir korkuları vardı akıllarında diyor. Ya bu iman kaybolma korkusu hep sahabilerdeymiş meğer ki. Peygamber görmüşler sallallahu aleyhi ve sellem. Onunla hac etmişler, arkasında namaz kılmışlar, mallarını Allah için vermişler, cihatlar etmişler. Kiminin kolunda cihat yaraları, kiminin parmağı kopmuş. Ben Müslümanlıktan başka bir şekilde ölürüm diye ödü patlıyor. Bizim koltuğu koltuğun üstüne koyacak kadar mobilya cenneti evlerde otur. Allah korkusundan iki dakika gözyaşı akıttığını melekler hiç görmemişler. Ama iman garanti. A, iman garanti. Bu bir tuzak. Bu tuzağın sahibi iblis. Ama bunu bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber verdi. Kur'an haber veriyor. Gizli saklı bir şey değil bu. Kardeşlerim, Allah ile kontağımızı, yani bağlantımızı zayıflatan her şey bizim için tehlikelidir. Mesela Kur'an-ı Kerim, mushaf, kağıda yazılmış Allah'ın sözleri. Biz onu yere böyle düşük, hakaret edecek bir şekilde bir yere koymayız hiçbir zaman. Koysak aslında bu, yani Kur'an-ı Kerim'i inkar etmek demek değil. Ama ne anlaşılıyor bundan? Bugün mushafı o şekilde bastığı yere koyan birisi, yarın içinden ayet de reddeder. O ona bir başlangıç olur. Tıpkı bir çocuk gelip babasının kulağına asılsa, baba niye kızar ona? Çünkü bugün kulağa asılan yarın boynumu koparır düşünür. İmanda da biz bunu böyle uyarlamalıyız. Allah'a, peygamberine aleyhissalatü vesselam, Kur'an'a, Peygamber aleyhisselamın emirlerine, yasaklarına, bu ümmetin şerefli büyüklerine, ashab-ı kirama, espri olsun diye bile Hatta kafirin söylediğini, lanetli kafir böyle söylemiş demek için bile tekrar edemeyiz biz. Dilimiz buna alışmasın. O böyle dedi demek için bile diyemeyiz. Allah konuşurken, peygamberi konuşurken bana göre dersek üç kişi olmuş oluruz o zaman. Biraz önce ayet okuduk. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi dinledik. İki. Bana göre dedin, üçüncü kişi olduk. Nereden çıktın sen? İmanımızı ne kadar yükseltirsek, ne kadar saygın tutarsak biz o kadar yükseleceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabını sıradan biri göremeyiz ki biz. Dinimizi sıradan kurallar gibi göremeyiz ki. Büyük bir imtihan için bu dünyaya geldik. Sonumuz cennet olacak veya cehennem olacak. Maazallah. Ve bu bizim bugünkü nefeslerimizi yönlendirdiğimiz hayata göre belirlenecek. Ve bu asla lafla olmayacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin babasına cennetin garanti edilmediği bir dünyada yaşıyorsun ey Müslüman. Bu iş ana baba işi olsaydı, babam Abdullah cennette beni bekliyor derdi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Tam kırk yıl Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hizmet eden Ebu Talip niye cehennemde? Bunu bilen bir Müslüman, babası Müslüman olduğu için, hacı olduğu için kendisini cennet kuşu zannedebilir mi? Nerede basiretimiz bizim?